Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda AirPods Redmi Buds 6 Pro'nuzu uygulamaya nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Önceki videoda uygulamayı kurup ayarlamıştık. Eğer bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız bu kanaldaki videoya göz atabilirsiniz. Ama şimdi bu cihazı uygulamaya eklemeye geçelim. Bunu yapmak için öncelikle bu kulaklıkları telefonla eşleştirmemiz gerekiyor. Ayarları açın ve Bluetooth veya bağlı cihazlar bölümüne gidin. Eğer Android kullanıyorsanız en üstteki yeni cihaz eşleştir seçeneğine tıklayın ve ardından şarj kutusunu açın. Eşleştirme moduna geçmemiz gerekiyor. Bu kulaklıklar ilk bağlantı ve fabrika ayarlarını sıfırlamadan sonra otomatik olarak eşleştirme moduna geçer. Ama ayrıca manuel olarak da eşleştirme moduna geçebiliriz. Bağlantı düğmesine basılı tutarak. Bu düğme şarj kutusunun altında USB-C portunun yanında yer alıyor. Buna basılı tutun ve LED ışığının beyaz yanıp sönmeye başladığını görmelisiniz. Bu da kulaklıklarınızın çalışma moduna geçtiği anlamına gelir. Yani basılı tutun. İşte bu kadar. Şimdi onları cihaz listesinde görmeliyiz. Üzerlerine tıklayın ve şimdi ayarları gizleyip Xiaomi kulaklıklar uygulamasını açabiliriz. Kulaklıklara tıklayın ya da aslında iPhone'da kulaklıklara tıklamamız gerekmiyor ama Android'inizde üzerine tıklayın ve ardından bu kulaklıkları bulacaktır. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.